Kanka! Oğlum düşeceğim lan. Lan düşeceğim lan. Lan hangi salak dedi buna binelim? Lan hangi salak dedi buna binelim diye. Kanka! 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 Amına koyayım kanka kanka kanka. Öleceğim lan. Kanka! Maksum! Yalvarıyorum lan ananı sikeyim lan bu ne lan bu ne? Lan ölüyorum lan! Lan oğlum bu ne lan? Maksum! Maksum!
Ayaklarını ayağıma takma sikerim bak.
Ana! Ananı sikeyim lan bu ne lan dayı lan lan?
La dur amına koy.
Lan!
Taklattıracağım bana sikik.
Masum! Masum! Dayı gözünü seveyim bitir dayı! Dayı bu ne lan? Lan! Lan dayı! Dayı! Lan oğlum bu ne lan? Lan oğlum! Masum! Senin aklına uyanı sikeyim. Masum seni sikeyim, hacı seni de sikeyim. Lan oğlum kim bindirdi beni buna lan? Lan beni kim bindirdi? Lan ananı sikeyim.
Onur Baylak.
Ananı amına koyayım seni hacı. Hacı amına koyayım hacı.
Hacı neredesin?
Hacı. Hacı gözümü açamıyorum, dondum amına koyayım lan. Nasıl senin amına koyayım para.
La la li la li la la li la li la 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 li la la li la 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 la.
Lan amına koyayım. Oğlum insan mısınız lan? Ananı sikeyim lan. Lan paralar neyim gitti oğlum, telefon neyim uçtu lan amına koyayım buraya lan. Oğlum sizin aklınıza uyanı sikeyim lan. Lan! Lan amına koyayım yeter lan dayı, Allah rızası yeter lan. Ananı sikeyim oğlum burayı.
Ters dönüyor amına koyayım.
Masum. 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 Masum bir durdu Masum. Vallahi kusacağım. Oğlum kusacağım lan, anlamıyorsunuz lan. İnsan değil misiniz oğlum lan, kaçtı.
Onur böyle kaldı. Hacı neredesin hacı?
Ananı sikeyim. Oğlum düşeceğim lan lan. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Aşağıya bak.
Ulan. Oğlum sizin aklınıza.
Onur!
Lan Onur siksin seni, ölüyorum ben amına kodumun adamı bu ne lan. Oğlum anasını. Oğlum ter boşal lan.
<laughs>
Lan oğlum vallahi kusacağım, midem bulanıyor.
Kardeşim anlat derdini.
Lan gözümü açamıyorum, sen derdini
Evet.
Şu anda hala depe takla aşağı yukarı ama.
anlat. Vallahi bana sikeyim.
<laughs>
Oğlum bu ne lan? Duruyor mu lan? Yavaşladık mı lan?
Geri kalkıyor kanka, ne durması?
Ha, yok ya.
<laughs> Geri kalkıyor.
<laughs> Oğlum dur dur. Dur dur gözünü seveyim bak. Ağzım gözünü seveyim dur dur. Vallahi kafam dönüyor kanka. Kanka öleceğim, lanet gelsin lan. Oğlum bu ne lan? Oğlum bu ne lan?
Onur bana bak da söyle kanka.
Ne sana bakmaz lan, gözümü açamıyorum lan manyak.
<laughs> Bak da söyle bak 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 da söyle bak.
Oğlum niye durmuyor bu amına? Ah.
<laughs>
Oğlum ben ananı sikeyim boş. Oğlum bu ne lan? Lan ne çekiyor bir de? Amına kodum cağara yapmış bir de manyak. Oğlum manyak mısınız lan? İşiniz gücünüz yok mu? Gözünüzü seveyim lan, bu ne lan?